Şu anda ben Seka kampındayım ve etrafta mangal yapıyorlar. Her tarafta böyle semaverler falan var. İnsanlar çay falan demliyor, mangal yapıyorlar, bir şeyler kızartıyorlar, yemek yapıyorlar falan gibilerinden. Böyle duman çok var burada ama yani mangal yapılabilir bir yer burası. Ben şu anda burada dayımın oğlu lavaboya gitti de onu bekliyorum. İşte onunla beraber gezeriz mi bilmiyorum. İşte bakalım, o gezmezse ben tek başıma gezeceğim artık. Ne yapalım? Bilmiyorum bakalım. Etrafı bir şöyle videosunu çekeceğim işte siz görün diye. İnşallah bundan sonra bakalım bu videoyu çektikten sonra hepiniz de buraları görmüş olursunuz benim sayemde. Küçük bir tane kızın biri bir tane 19 litrelik damacana şişesi var. Onu attı mı yere düşürdü bilmiyorum. Donk diye insanlar korktu. Davul çalıyor falan sandılar.
Tamam, gel bak bu taraftan gidelim, bak burada ateşler var. Gel böyle gidelim. Gel böyle gidelim. Gel.
Neredesin? Çıktın mı? Tamam. Bak ben orada aşağıda normal yoldan geliyorsun ya. Ben çimenler üzerinden normal yoldan gelirken çöp konteyneri var. Çöp konteyneri orada çöp konteynerinin karşısındayım. Hayır, ben aşağıdayım, tamam mı? Sen oradan lavabonun oradan şeyden yoldan gel. Yoldan gel, ben seni göreceğim. Yolun orada viraj var. Tam virajın oradayım. Tamam mı? Tamam oradan aşağıdan tuvaletin önündeki aşağıya doğru gelen yol var ya. O yoldan gel, tam o virajın orada çöp konteyneri var. Çöp konteynerinin karşısındayım. Tam virajda. Hayır çıkmadım ya. Sen içerideyim ben daha. Buralara da bakalım da aşağılarda da şey yapalım da. Göl kıyısına da gidelim de. Sana... He? Tamam. Aşağıya doğru gel sen, aşağı doğru gel. Sen tuvaletin oradan aşağı doğru yol var, yol. Asfalt yol var ya. Oradan gel, ben seni göreceğim. Tamam mı? Tuvaletin oradan hani şey aşağı doğru gelen yol var ya, böyle kırmızı bir tane çadır gibi bir yer var. Senin olduğun yerde. Üstünde böyle kırmızı böyle branda gibi bir şey vermişler. Bir tane çadır gibi üçgen şeyli falan. İçinde bir şeyler mi satıyorlar bilmiyorum. Ben burada görüyorum. Oradan aşağı doğru gel. Tamam. Tamam o zaman ben geliyorum. Tamam. Tamam.
Ben basmıyorum ki. Bak. Bu onun. Bir otur. Tamam ben basmayacağım. Gel buraya. Al adama kumandayı vereceğim. Gel gel otur gel otur. Gel otur. Amine gel buraya o zaman.
Ne yapayım?
İskele gibi bir yer var. Şu anda ben oraya gidiyorum. Bakalım hele oradan nasıl bir manzara var, onu bir görmeye çalışacağım. Gölün içi her taraf sazlık olmuş. Burada da bir tane balık tutan bir tane beyefendi var. Bu kadar yeter. Fazla bir manzara göremediğim için ben buradan geri gidiyorum. Bir tane daha yer var aynı böyle iskele gibi. Tabii oradan göle falan girilmiyor ama bir bakayım orada. Belki orası sanki daha manzarası sanki daha güzelmiş gibi görünüyordu. Burası sanki böyle daha böyle büyük gibi bir yer. Bakayım hele oranın manzarası nasıl. Burada fotoğraf falan çekilenler var. Kızlar falan var. Birkaç tane kız var. Genç kız. Onlar fotoğraf çekiliyorlar galiba. Etrafta başka insanlar da var. Manzara seyrediyorlar. Tabii manzara fazla. Onların baktığı yerde manzara yok ama bir bayan var. Bir tane çocuk var. Onun çocuğu herhalde. Ben de böyle etrafı bir bakayım hele. Manzara çok fazla detaylı göremiyorum. Çünkü benim kameram aksiyon kamerası olduğu için daha gölün ileri tarafını tam net göremiyor. Ben de yan taraflara falan bir bakayım. Bayanlar var burada. Şurada fotoğraf çekiliyorlar. İnşallah beni dövmezler. Ben onlara gidip fotoğraf çekiliyorlar falan diyorum diye. Bir şey demezler ya. Ben aksiyon kameramla videomu çekiyorum sadece. Kimseye karışmıyorum, etmiyorum. Sadece burada sizler buraları görün diye onun için geldim. Bu videoyu onun için çekiyorum. Sizlere faydalı olabilmek için çekiyorum. Başka da bir amacım yok. Normalde ben gelip burada kamp da yapmıyorum. Mangal da yapmıyorum. Ama bir gün gelirim. O zaman kamp da yaparım. Yani mangal da yaparım. Semaverde çay da demlerim. Onun için de bir gün geleceğim inşallah. Ama o gün bugün değil. Başka bir gün inşallah.
Kızlar burada birbirlerinin fotoğrafını çekiyorlar. Buradaki beyefendi de balık tutuyor herhalde. Orada sandalye koymuş, balık tutuyor. Tutsun rastgele. Yani ben gezeceğim işte. Gideceğim bakalım nasıl bir manzara var burada. Bu Seka Park kampın her tarafını göreceğim inşallah. Görüp videosunu çekeceğim. YouTube'a atacağım ki sizler görebilin diye. Gelmeyen insanlar, mesela buraya gelemeyen insanlar, buraya merak eden insanlar burada neler var, mesela neler yapılıyor gibi şeyleri, aktiviteleri görebilsinler diye. Onun için geldim ben.
Abi gelecekler ya. Gelecekler.
Ha.
Nerede? Oo, önde ben. Aa, yo önde ben. Biz.
Yok, sabah gelelim dedim.
Gelirken siz yaptınız. Denizde de biz şoförlük yapıyoruz. Aha.
Kontrol et. Sen çapraz attığında ben kontrol ederim.
Çok yürümüş ya.
Anne yok.
Güneş
Nereden aldın?
Hayır,
Gelemem.
Evet. Tamam babası
Şurada gördüğünüz ahşap yapıların arasından ya da arka tarafından geçeceğim. Onların bazılarının mescit falan olduğunu gördüm. Bayan mescidi, erkek mescidi falan diye gördüm ama başka diğerlerinin ne olduğunu bilmiyorum tam olarak. Bakalım işte buradan gideceğim ben şimdi. Nasıl bir görüntü alacağım. Aa, bunların arka tarafında da insanlar var. Bir dakika mescide bakayım. Mescidin içine bir bakayım. Namaz kılan insanlara bir bakayım şimdi. Yani içi nasıl diye. Evet. Güzelmiş. Yani aydınlık bir ortamı var. Şu mescidin falan arka tarafında da insanlar mangal yapıyorlar. Ama tabii burada mangal falan eğer yanda yapıyorlarsa bakayım o ne o? Mangal mı lan? Devrilirkense Allah muhafaza ahşap yapı yanabilir. Dikkatli olmak lazım burada. Daha en arkaya kadar bir gideyim bakalım hele. Her taraf duman ya. Mangal yapıyorlar ya. Çok fazla duman var. Ağaçların altına gelmiş. Bak burada insanlar ahıllığa. Yani güneşten korunuyorlar. Çünkü güneş çok bayağı.
Tabii ben mecburen güneşin altında durmuyorum ama yani gezmek zorundayım çünkü video çekeceğim ya. Nasıl keşfedeceğim yoksa buraları? Bu mescit denilen yerlerin arka tarafında da piknik yapıyorlar, kamp yapıyorlar, mangal yakıyorlar. İnsanlar bayağı bir kalabalık. Bir de bugün pazar olduğu için olabilir. Bir de okullarda tatil oldu ya, ondan dolayı da olabilir. Ha, en arkalara bir gideyim bakayım. Orada da insanlar var ama ortalık boş. Neden ortalık boş? Çünkü güneş var ya. Güneşin ortasında insanlar dikilmek istememiş. Kenarlara, ağaçların bulunduğu bölgelere gitmek istiyorlar herhalde. Güneşten korunmak için. Bakayım hele. Burada video çekiyorum gerçi. Gerçi benim kamera boynumda, elle falan tutmadığım için kendimde görünmüyorum ya. Bakalım hele nasıl olacak. İnşallah beni dövmezler buradaki insanlar. Dövmezler herhalde ya. Buradaki insanlar görgülü, ondan sonra kültürlü, bilgili insanlar. Buranın insanları böyle. Beni dövmezler herhalde ya. Yanlarından falan geçeceğim şimdi. Bir şey demezler herhalde. Ya ben kötü bir niyetle geçmiyorum ki. Kimsenin şeyine de bakmıyorum. Ne yiyorlar, ne içiyorlar ona bakmıyorum. Sadece yanlarından geçiyorum, video çekiyorum. O kadar. Başka bir şey yaptığım yok. Kimsenin etlisine, sütlüsüne karışmıyorum.
LGS'de de öyle.
Evet. Ortalık biraz açık burası. Ağaçlar yok. Ağaçların olmadığı yerlerde insanlar da yok. Ağaçların altlarına genelde gelmişler. Serin yerlere gelmişler insanlar. Aha burada şey var. Çocuk oyun parkı gibi bir yer var. Ama galiba ücretli. Öyle biliyorum ben. Bir tane şişme böyle bot gibi demeyeyim de mesela böyle şişme bir alan var. O alanın üzerinde çocuklar falan hoplayıp zıplıyorlar. Bir göreyim bak. Ne yapıyorsunuz lan burada? Çocuk bunlar işte. Çocukluklarını yaşıyorlar. Ne yapıyorlar? Bizim zamanımızda bu kadar şeyler yoktu. Aha bir köpek. Yiyecek arıyor galiba. Burası şişme bir oyun alanı. Paralı galiba. Ama para olmalı. Çünkü yanında görevliler olduğuna göre durup dururken o görevliler orada durmazlar. Para topluyorlar.
Ha burada çocukla annesi mi ne galiba bir şeyler oynuyorlar ama ne oynuyorlar ki la bunlar? O ne ben bilmiyorum. Siz görebilirsiniz eğer yorumlarda yazın. Ben pek anlamam oyundan filan. Kumar da bilmem ben. Kumar içki bilmem ben. Kumar bilmem.
Abla bir şey sorabilir miyim?
Oyun bilmem.
2 dakikası ne kadar?
İçki bilmem. Sigara bilmem. Ben Yeşilaycıyım.
Kaç?
Aha. Şimdi bu binanın arasından bir geçeyim. Oralar neymiş? Mescit yazıyordu en son baktığımda. Bayanların girişi ayrı, erkeklerin girişi ayrı mescitler. Zaten öyle olması lazım. Elhamdülillah biz de Müslümanız ama bizim eksiğimiz namaz kılmamak. Namaz kılmıyorum ben. Tek eksiğim bu. Yoksa kötü bir alışkanlığım da yok.
Trambolin her şey geçerli.
Namaz kılmamaktan daha kötü alışkanlık da olmaz herhalde. Evet. Buradan geçeyim. Herhalde şeyi bitiriyorum ben şu anda. Seka Park gezisi tamamlanmış gibi oldu. Şimdi burada dayımın oğlunu da göreyim. Yani daha doğrusu göreyim derken onu göreyim ki bunun arabasıyla geldik. Allah razı olsun onlardan. Bu videoyu çekmemde en büyük katkısı olan dayımın oğlu Murat. O da belki YouTube kanalı açarsa ona da destek olursunuz. Ama açar herhalde. Çünkü arabası var, her tarafa gidebiliyor.
Sen gördüm gördüm. Onun için kapattım.
<clears throat> Benim arabam yok. Ben aha bu.
Hadi gel gidelim.
Bu arkadaşım. Yani bu dayımın oğlu olan şahıs bu.